Burada Türkiye'nin 30 günlük, son 30 günlük deprem aktivitesi var. Yani şurada söylediğim de oldu, burada söylediğim de oldu diye bir şey yok. Türkiye zaten bir tektonik kuşak içerisinde. Bu depremler sürekli olacak, olmaya devam edecek. Biz de önlemlerimizi alacağız. Bakın deprem bölgesindeki son 30 günlük verilere bakıyorsunuz. Yine çok fazla yoğunlukta depremler var. Ege yine aynı şekilde. İç Anadolu'da bakın ufak ufak devam ediyor. Bunlar sürpriz değil. Yine devam edecek. 6, 6.10'daki gibi deprem yine biz şu bölgede bekleyebiliriz. Yani çok çok böyle 7'lik deprem bu bölgede olmasa da biz yine de tedbirli olacağız. 9 tane artçı deprem var. En büyüğü burada. Kırığı görüyor musunuz bu? Ne kadar belli değil mi? Öncelikle burada bir korkulacak bir durum yok. Çünkü kısa 23 kilometrelik bir fayda yaklaşık 4000 yıldır faaliyete geçmemiş olan bir fayın üzerinde ufak bir atım oldu. Bu atımlar normaldir. Çünkü orası çok kaotik bir bölge biliyorsunuz. Yani Alp Himalaya deprem kuşağında olan ülkemiz Kuzey Anadolu fayı, Doğu Anadolu fayı ve Gediz Graben sistemi, Ege Graben sisteminde bu depremler sürekli devam edecek. Çünkü kıtasal kırıkların yitim zonlarında gerçekleşiyor büyük faylar. Şimdi biliyorsunuz Kuzey Anadolu fayı üzerinde 1939'dan başlarsak eğer İç Anadolu ve Doğu Anadolu alacağız sadece baz aldığımızda 3 tane büyük depremimiz var. İşte 7.10'da 1, 7.10'da 2 ve 7.10'da 9'luk Erzincan depremimiz var. Dün yaşadığımız bölge şimdi aktif tektonik bir bölge. Burada çok fazla sıçrama, yani Kuzey Anadolu fayının çok fazla saçılma kırıkları mevcut. Yani 20 kilometre, 30 kilometre, 40 kilometre orta büyüklükte ve küçük büyüklükte faylarımız var. Bu fayların üzerinde bu tip atımlar çok çok normal. Hatta bölgeye baktığımızda her yıl dörtlük depremi en az iki kere yaşıyoruz. 4 ve 4.9'luk depremi. Beşlik depremi de 4 yılda bir yaşıyoruz. Bunu düşündüğümüzde şimdi şu haritanın üzerinde bir size gösterecek olursam. Bakın 1942 Erbaa depremi, 7'lik depremimiz var burada. Burada 1943'te 7.10'da 2'lik bir depremimiz var. Ve diğer 6'lık depremlerde yine bu şekilde. Şimdi 1939'da Erzincan'dan yüklenen enerji geldi buradaki 42 ve 43 depremlerini yarattı. Ve bunun ardından diğer şu küçük kısa kırıklarımız harekete geçti. Ufak ufak atımları yapacak. Artçı niteliğinde depremler de diyebiliriz. Gecikmiş, çok gecikmiş artçılar da diyebiliriz. Şimdi bölgedeki aktif tektonik hatların durumlarına baktığımızda genelde birbirleriyle aynı özellikleri taşımış olsa da bazıları farklı özellikler taşıyabiliyor. Çevrede biraz daha dikkatli olmamız gerekiyor. Yapılarımızı daha fazla böyle göz önünde bulundurmamız lazım. Neden? Zemin ivme değerleri çok yüksek.
Dağ yamaçlarının aşağısına alüvyon zeminlere doğru bina yaptığımızda küçük depremleri dahi 5'lik 5.5'luk depremleri dahi 6-6.5 yani zemin büyütmesi dediğimiz olay burada devreye giriyor. Bunları bu şekilde hissedebiliriz. Biz burada spesifik yaklaşmamız lazım. Yani faylara tek tek onlara özel olarak yaklaşıp o şekilde incelememiz gerekiyor. Yani bölgeye bütüncül olarak baktığımızda biz yanılıyoruz. Bütüncül bakmayacağız. Yani Tokat'ta deprem olmaz veya Tokat'ta deprem olur dediğinizde böyle biraz realist olmuyorsunuz. Gerçekçi yaklaşmıyorsunuz. Biraz daha böyle rasyonel bakmak lazım. Tokat'ta deprem olmaz. Nasıl olmaz? Şu fayın üzerinde olmaz dememiz lazım ama maalesef biz onu diyemiyoruz. Bilim de onu söyleyemiyor. Kuzey Anadolu fay zonu şu anda yine 6-6,5'luk depremleri üretebilir. Bir de şöyle sorular soruyor. İşte bu deprem diğer fayları tetiklenir mi? Mesela. Baktığımızda çevrede şu gördüğünüz küçük noktalar beşlik depremler. 5 ve 5.9 arası. Şu biraz daha açık kırmızı olanlar altılık depremler. Koyu kırmızı olanlar ise yedilik depremler. Burada beşlik depremin olmaması mümkün değil. Her 4 yılda bir beşlik depremimiz var. Az önce de anlattığımız gibi. Bunun esas sebebi 6 Şubat'taki iki tane büyük deprem, özellikle Çardak fayındaki depremimiz biraz daha böyle kuzeye doğru baskı uygulayarak ortalama 3 metre civarında bir baskı uyguladı. Bu 3 metrelik atım Deliler fayı Tecer segmentinden tutun da Kuzey Anadolu fayının Suşehri'nden Amasya makaslama zonuna kadar, Niksar makaslama zonuna kadar etki etti. Bu depremler olasıdır. Daha büyük böyle çok çok böyle yedilik deprem üretmeseler de yine altılık depremlere hazır olmamızda fayda var. Kaçırma. Şu sizde kalsın.